Şimdi Allah'tan başka hüküm koyan kafirdir. Bu adamı reddedeceksin. Bu adamı tekfir edeceksin. İşte nefi budur. Onlara ibadet edenler de kafirdir. Diyeceksin bunu. Buğz edeceksin, tekfir edeceksin, nefret edeceksin, uzaklaşacaksın. Başka? Mesela Allah'tan başka dua edenler de kafirdir. Ve bunları tekfir etmeyenler de kafirdir. Nefi budur işte. La ilahe budur işte. Başka? Mesela ibadetlere razı olan tağutları da tekfir edeceksin. Tağutu tağut yapan kulları da tekfir edeceksin. Onların hallerini bilip de onları tekfir etmeyenleri de tekfir edeceksin. İşte nefi budur kardeşler. La ilahe budur. Tağutları, onların kullarını ve onları tekfir etmeyenleri tekfir etmektir. Onları reddetmektir. Onlara buğz etmektir. Zerre miskal kadar dahi olsa ibadeti Allah'tan başkasına verenleri tekfir edeceksin.